Yazılıya Hazır mısın kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle 11. sınıflar 1. dönem 1. biyoloji yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Sorularımız MEB kazanımlarına uygun şekilde hazırlandı. Biyolojidersim.com adresinden alındı arkadaşlar. Ama siz daha çok soru örneği çözmek istiyorsanız da yazılıdayım.net adresimizi ziyaret edebilirsiniz. Hemen ilk sorumuza başlayalım. Beyin kabuğunun görevi nedir diye sorulmakta arkadaşlar. Bakalım. Beyin kabuğunda bilinç, hafıza, zeka, düşünme, yazma ve bilerek hareket etme vardır arkadaşlar. Ve 5 duyunun alınıp değerlendirilmesi gibi çeşitli merkezler vardır diyebiliriz. Hemen yazalım. Beyin kabuğunda bilinç, hafıza, zeka, düşünme, yazma ve istemli yapılan hareketlerin değerlendirildiği merkez vardır diyelim. Merkez vardır. Sonra ne diyebiliriz? Beyin kabuğu arkadaşlar dünyayı anlamaya çalışırken kullandığımız en önemli aracımızdır. Dünyayı anlamamızı sağlayan en önemli aracımızdır diyebiliriz. Yani örnek verecek olursak ne diyebiliriz arkadaşlar? Bütün bilişsel işlevlerimiz, sanat, bilim, estetik ve diğer tüm insani özelliklerimiz beyin kabuğundaki işlevlerle yakından alakalıdır diyebiliriz. Hemen yazalım. Bütün bilinçsel işlevler, sanat, bilim, estetik, beyin kabuğu yani ve şunu da ekleyelim ve tüm insani özelliklerimiz beyin kabuğuyla ilişkilidir. Beyin kabuğu ile ilişkilidir. İşte orayı yazamadık. Yer sığmadı. Ve genel olarak anlatacaklarımız bunlar. 2'ye geçelim. Basit refleks yayında görev yapan nöronların dizilişlerini çizerek gösteriniz denilmekte. Burada biz hemen bir omuriliğin enine kesitini kabaca bir çizelim arkadaşlar. Şöyle hani tam tabii ki de çizim gibi olmayacaktır ama şöyle bir kabaca çizecek olursak şöyle kollarını çizelim. Şöyle Çizebildiğimiz kadar hani benim mazur görün arkadaşlar. Pardon, şöyle gidecek. Şurası yanlış oldu. Şöyle gittiğini söyleyebiliriz. Kabaca böyle çizmiş olalım. Sonra burada ne olacaktır? Refleks yayının gerçekleşebilmesi için öncelikle reseptör algılayacaktır. Veya işte bir yere dokunacaktır veya başka bir şeyi atıyorum elimize iğne battığında bunu algılayacaktır diyebiliriz. Şurayı da detaylandıracak olursak şöyle biraz detaylandıralım. Reseptör organla beraber ne olacaktır? Tepki yani pardon algılama yapılacaktır. İşte elimize iğne mi batıyor, ne oluyorsa olacaktır. Sonra oradaki uyarı buradan böyle gelecektir arkadaşlar. Ventral kökten girecektir. Evet. Buradaki algılayan reseptörden sonra burada hangi nöronumuz olacaktır? Duyun nöronu. Duyun nöronu olacaktır burada arkadaşlar. Duyu nöronumuzla beraber omuriliğin içine girecektir. Omuriliğin içinde burada görev yapan nöronumuz hangi nöron olacaktır? Ara nöron. Ara nöron, duyu nöronla motor nöron arasındaki bildiğiniz adı üstünde ara nöron olacaktır. Sonra burada hangi nöronumuz olacaktır? Motor nöron. O neyi sağlayacak? O da efektör organa iletiyi gönderecektir arkadaşlar. Buraya da efektör diyelim. Efektör organla beraber tepki oluşacaktır. Yani biz elimize iğne battığında reseptörle bunu algılıyoruz. Sonra duyun nöronla beraber bu omuriliğin içinden nereye gidiyor? Ara nöronla beraber motor nörona gidiyor. Motor nöron bunu değerlendirip efektör organla tepkiyi oluşturarak elimizi çekmemizi sağlıyor. Refleks yayı kısaca bu şekilde anlatılabilir. Çizim pek benzemedi arkadaşlar ama hani en basit şekilde böyle anlatabiliriz. Üçüncü sorumuza devam edelim. Somatik sinir sisteminin görevlerini yazınız denilmekte. Somatik sinir sistemi istemli yapabildiğimiz hareketlerin kontrol edildiği yerdir. Yazalım. Somatik sinir sistemi istemli hareketlerin kontrol edildiği yerdir. Kontrol edildiği sistemdir diyebiliriz. Yani istemli yapabildiğimiz tüm hareketler somatik sinir sistemi tarafından kontrol edilir. İşte iskelet kaslarını kontrol ederek tepki oluşturmalarını sağlar. İskelet kaslarını Kontrol ederek tepki oluşturur diyeriz. Örnek verecek olursak insanın ayağına diken battığında diken batan ayağını havaya kaldırırken diğer ayağı üzerine denge kurarak ayakta kalmayı sağlaması gibi ifadeler istemli olarak yaptığı ifadeler olacaktır arkadaşlar. Aynı zamanda bunlar olurken beyne gönderilen bilgiyle vücudun gelebilecek başka uyarılara hazır olmasını sağlamaktadır. Sonra somatik sinirler sayesinde yazı yazma, şarkı söyleme, yürüme, koşma gibi istemli hareketler yapılır. Somatik sinirler ile yazı yazma, koşma, dans etme gibi hareketler yapılır. Bunlar bildiğiniz gibi istemli olarak yapacağımız hareketlerimizdir arkadaşlar. Devam ediyoruz dördüncü sorumuzla. Oksitosin hormonunun etkilerini yazınız deniliyor. Doğum sırasında döl yatağındaki düz kasların kasılmasını sağlar. Doğum sırasında döl yatağındaki kasların kasılmasını sağlar. Böylece ne olacaktır? Normal doğum desteklenecektir arkadaşlar. Doğuma yardımcı olacaktır diyebiliriz. Yani doğum sancısı olarak da bunu adlandırabiliriz. Bu kasılma ile normal doğumun kolay gerçekleşmesi sağlanır. Doğumu kolaylaştırır diyelim. Doğumu kolaylaştırır. Bu şekilde doğum kolaylaşacaktır. Doğumdan sonra da süt bezlerini uyarır. Böylece emzirme sırasında sütün memeden çıkmasını sağlar. Doğumdan sonra süt bezlerini uyarır. Böylece süt çıkışı sağlanır diyebiliriz oksitosin hormonuyla beraber. Hipofizin ön lobundan salgılanan hormonları yazınız denilmekte. Gelin birlikte yazalım. Bunları bileceksiniz ezbere zaten. Ön lob hipofiz deniliyorsa bir TSH, tiroid uyarıcı hormon salgılanacaktır. Sonra FSH, folikül uyarıcı hormon salgılanacaktır. LH, luteinize edici hormon salgılanacaktır. 4 ACTH salgılanacaktır. Adrenokortikotropik hormon, söylemesi çok zor arkadaşlar. 5 STH büyüme hormonu sağlanacaktır. PRL diğer adıyla prolaktin sağlanacaktır. MSH sağlanacaktır. Melanosit uyarıcı hormon sağlanacaktır. Ve son olarak da endorfinler hipofizin ön lobundan salgılanacaktır diyebiliriz.
Devam ettik 6 ile. İskelet ve kasın gelişmesini etkileyen hormonlar hangileridir deniliyor. Bakalım, tiroksin hormonu söyleyebiliriz. Doğru yazalım. Tiroksin hormonu kasın, iskeletin büyümesini ve gelişmesini sağlayacaktır. Kalsitonin hormonu gene aynı şekilde sağlayacaktır. Paratormon, yanlış yazıyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Büyüme hormonu STH, östrojen ve androjenler, onu yazmaya gerek yok. Yani testosteronlar. Timus bezi hormonu iskelet ve kasın gelişmesini etkileyen hormonlardan birkaçıdır diyebiliriz arkadaşlar. Devam edelim 7 ile. Aşağıda beyin ve omuriliğin bazı özellikleri verilmiştir. Venn diyagramı üzerinde bu özellikleri karşılaştırınız deniliyor. Beyin ve omurilik olmak üzere bunları Venn şemasında ifade edeceğiz. Gelin birlikte bunu yapalım. Zeka, bilinç, hafıza gibi etkinliklerin merkezi neresi olacaktır? Beyindir arkadaşlar. Hani bu direkt beyinde bir ifadedir. Omurilikle alakası yok. Omurilik daha çok reflekslerle alakalı bir organ. Enine kesitinde boz madde dışta, ak madde içtedir. Evet, bu beyine özgüdür. Omurilik de bunun tam tersidir. Merkezi sinir sistemini oluşturur. Merkezi sinir sistemi omurilikle beraber oluşmaktadır. Pardon, C olarak söyleyelim bunu. Çok özür dilerim. İkisi için de ortak olacaktır tabii ki de. C, merkezi sinir sisteminin oluşması hem beyin hem de omurilik için oldukça önemlidir. Omurilikle beraber sinirlerle vesaire ifadeler alınmakta, beyinle beraber kontrol ederek tepki oluşturulmaktadır. Efektör organlara bilgi aktarır. Gene ikisi için de bu ortak olacaktır arkadaşlar. Diz refleksi ve geri çekme refleksinin merkezidir. Refleks merkezi az önce dediğimiz gibi omurilik olacaktır. E'yi söyleyebiliriz. İçerdiği sinirler vücuda dağılır. Bu gene ikisi için ortak bir ifade olacaktır arkadaşlar. Arka sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Bu kısa hatırlatmamızın ardından 8. sorumuza devam edebiliriz. Burada da eşleştirme soruları veriliyor. İşte olaylar veriliyor, eşleştireceğiz. Neyin ne olduğuna dair. A'ya baktığımızda hücre iç kısmının dış kısmına göre yeniden negatif hale gelmesi durumuna biz ne demekteyiz? Repolarizasyon demekteyiz. Polarizasyon, repolarizasyon, depolarizasyon bunlar önemli kavramlardır. Sınavınıza girmeden önce bunları da çalışmanızı kesinlikle tavsiye ederim.
B'ye bakalım. Çeşitli uyarıları alabilen ve duyu organlarının yapısında bulunan özelleşmiş hücreye ne diyoruz biz? Bu hücremize de reseptör demekteyiz. Reseptör adı üstünde alıcıdır. Alır arkadaşlar duyu organlarıyla beraber bu nöron hücre sayesinde reseptör alınmakta. Sonra işte az önce de anlattığımız gibi duyu nöronu ile beraber, ara nöronla beraber motor nörona giderek efektör organla beraber tepki oluşturulmaktaydı. Az önceki sorularımızda bundan bahsetmiştik. C'de bir nöronun sinap yapmış ucundan sinaptik aralığa salgılanan ve komşu hücrenin uyarılmasına yol açan maddeye de nörotransmitter madde demekteyiz. Görevi bu olacaktır. Onu da C ile eşleştirelim. D. Sinir sisteminde nöronların işlevlerini destekleyen yardımcı hücrelere biz glialar demekteyiz. D'yi de glia ile eşleştirelim. Yardımcı hücreler oldukça önemlidir. Gene bunların işinin açılması, hani gliaların ayrılmasına da bakmanızı tavsiye ederim. Hücre iç kısmının dış kısmına göre daha az negatif hale geldiği zarf potansiyeli değişikliğine de depolarizasyon demekteyiz. Bunu da E ile eşleştirelim. Vücutta uyarılara karşı verilen cevapları yerine getiren tepki organları da efektör organ olacaktır. Tepki organı efektör organdır. Algılayıcı organ ise reseptör organlardır arkadaşlar. Uyarılabilen bir hücre zarında impuls başlayabilmesi için oluşması gereken düzeyde eşik değer olacaktır. Eşik değerin altındaysa uyarı oluşmaz arkadaşlar. İmpuls başlamaz. Hücre zarında impuls başlamaz. Bu sayede de bir etkileşim olmayacaktır. G'yi de eşik değerle beraber işaretleyelim ve devam edelim grafik sorularımıza. Nöronda impuls iletimi sırasında gerçekleşen olaylarla ilgili olarak aşağıdaki grafikleri tamamlayınız denilmekte. İmpuls iletimi sırasında nöronda impuls iletimi sırasında ısı miktarı ne yapar? Artar arkadaşlar. Parabolik bir şekilde artacaktır ısı miktarımız. Hücredeki oksijen derişimi miktarı azalacaktır oksijen kullanılacağından dolayı. ATP miktarı da gene kullanılacağından dolayı azalacaktır parabolik şekilde. Hücredeki karbondioksit derişimi artacaktır hücre üretildiğinden dolayı artılacağını söyleyebiliriz arkadaşlar. Hani bunları sıfırdan başlayalım, şuradan başlasak da daha doğru olur gibi arkadaşlar. Yani sıfır olmayacaktır yani muhtemelen. Bu şekilde grafiklerimizi de söyleyeceğiz ve devam edeceğiz 10. sorumuzda. Aşağıdaki şemada insan vücuduna görev yapan bazı salgı bezleri gösterilmiştir. Buna göre aşağıdaki soruları yanıtlayınız denilmekte. Gelin birlikte sorularımıza bakalım. Vücuttaki bazı salgı bezlerinin çalışmasını hormonları ile denetleyen bez hangisidir? Tabii ki de hipofiz bezi olacaktır. Hipofiz bezi ön lobundan salgılamakta hormonları ve ayrıyeten denetlediğini de söyleyebiliriz. Dişilerde ikinci eşeysel karakterlerin ortaya çıkmasını sağlayan hormonları hangi bez üretir? Ovaryum bezi üretmektedir. Ovaryum olarak bunu söyleyelim. Burada da gösterildiği gibi.
Erkeklerde ikinci eşeysel karakterlerin ortaya çıkmasını sağlayan hormonları hangi bez üretmektedir? Bu bezimiz de testis bezi olacaktır. Testis burada da gördüğünüz gibi. Kandaki kalsiyum artı 2 iyonu düzeyinin ayarlanmasında rol oynayan hormonların hangi salgı bezleri üretir deniliyor. Bunu da paratiroid hormonu üretmektedir. Paratiroid şeklinde bunu da yazmış olalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yerlerini de belirtelim. Hangi salgı bezlerinin hormonları kan şekerinin ayarlanmasında rol alır? Tabii ki de bildiğiniz gibi pankreas olacaktır. İnsülin ve glikagonla beraber insülin kan şekerini indirir, adı üstünde inden aklınıza gelebilir. Glukagon ise arttırır diyebiliriz. Sonra hangi salgı bezleri hipofiz bezinin denetimindedir deniliyor. Baktığımızda tiroidi söyleyebiliriz. Böbrek üstü bezler, böbrek üstü bezler, testis ve ovaryumu söyleyebiliriz arkadaşlar. Bunlar hipofiz bezinin denetimi altındadır. Metabolizma hızını ayarlayan hormonu hangi salgı bezi üretir deniliyor? Tiroid üretmektedir. Tiroid üretmekte, metabolizma hızını ayarlayan hormonu oldukça önemlidir arkadaşlar. Korku, öfke, heyecan gibi durumlarda adrenalin salgılayan bez hangisidir? Böbrek üstü bezleri olacaktır. Böbrek üstü bezler adrenalin gibi durumlarda adrenalin salgılayacaktır diyebiliriz. Adrenalin adı da buradan gelmekte arkadaşlar. Ve son sorumuza beraber videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Dilerseniz kanalımızdan diğer yazılı videoları görebilirsiniz. Bu yazılı sorularına ve daha fazlasına, ya bu yazılı sorusuna biyolojidersim.com adresinden ulaşabilirken daha fazlasına da yazılıdayım.net adresimizden ulaşabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın ve kendinize iyi bakın.